Merhaba arkadaşlar, e, Oyun Sofrası'na hoş geldiniz. Bir videoda daha karşınızdayım. yedinci bölüme devam ediyoruz. Hemen devam edelim. Girelim şuraya. Hem, hem. Hiç hazırlanmadan başlıyorum videoya var ya. Hem. Gene kulaklığı taktık. yedinci bölümdeyiz. E, ilerledik bayağı bir. Ama galiba on beş yirmi bölüm falan olacak gibi. Ee, bu seriden sonra da ayrı bir şeyler düşünüyorum. En son nerede kaldık? Evet, bu güvenli yer diye sevindiğim yerde. Nerede benim ilk silah? Oh. Niye çalmıyor ko? Bokota yemiş ko. Şeyimiz yok abi.
Exiting zero gravity.
Mermi, mermimiz yok. Yer çekimsiz ortam. Hmm.
Entering zero gravity.
Ay maşallah. Havada uçan insanlar burada ne yapacağım? Hmm, şunu bir alalım da. Nasıl zıplıyor lan? Nasıl oluyor? Hayda bak unuttuk. Bu ne ya? Aha, geri çek. Az. Abi nasıl yapıyorduk ya? Heh. Evet tamam, buldum. Ne yöne gidiyoruz? Bu yöne. Hadi bakalım, bismillah. Aha geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Bismillah. Dip, dibimde. Lan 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 lan. Mermi bitti. Mer Of. Mermi. Koş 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 koş. Taç mı? Koş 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 koş. Lan zıpla. Lan zıp. A ananı. Dur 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 dur. Şimdi neyle zıplıyorduk? C T R L ile zıplıyorduk. Nerede bizim? Buraya gitmem lazım. Biliyorum. Biliyorum. Kaç kaç. Lan. Lan geriliyorum, ne oluyor?
Mermi yok abisi. Kinetik, kinetik, kinetik. Git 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 git. Allah Allah Allah. Dur öyle hızlı. Ha, objeleri yavaşlatmak için statis kullan. Yavaş. Yavaş. Müzik, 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 müzik yavaş. Ha bir de Allah ayanın. Lan geber. Hı. Öldük. Mermi yok abi. Mermi yok. Nasıl yapacağız şimdi? Mermisiz. Burayı ben nasıl geçeceğim? Söyleyin nasıl geçeceğim? Söyle. Nasıl olacak bu iş? Abi iyi güzel kayıt merkezi diyorsun da. Abi hiç mermimiz kalmamış. Geride bir şey var mı? Yok, geride bir şey yok. Tamam.
Exiting zero gravity.
Tamam abla. Aç. üç mermi. Bu üç mermiyi çok iyi kullanmalıyım. Abi mermi yok ya. Ne olacak? Nasıl yap?
Entering zero gravity.
Şimdi nereye gideceğiz? Hmm, bunu aktifleştirmek için buradan böyle oradan o oraya gideceğim. Ha. Sonra da buraya. Ha, ben çözdüm bu işi abi. Allah. Gel. Oha. Oha. Gel. Tek mermi. Son mermi. Gel. İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Centrifuge power offline.
Vurdum.
Please attach generator modules manually, then return to the station.
Abi mermi kalmadı. Evet. Şimdi kinetikle şunu ee, neydi? F. Sonra B değil mi? Makinayı bir de hangi C ile neydi lan? Shift C T R L. Hangi makinaydı ya?
Statisin tuşu neydi ya? Abi ben hep unutuyorum ya. Haftada bir oynuyoruz var ya. F-, e, temel kontroller. Statis, statis. Stat, ha, C, tamam. F V C.
Generator module attached.
Ay ananı. Koş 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 koş. Mermi. Seni ayağımla ezerek öldüreceğim. Asik. Gel. Hmm. Mermi, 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 mermi. Ya siz, siz kiminle yarışıyorsunuz oğlum? Aa, siz kiminle yarışıyorsunuz?
Generator module attached.
Bu da takıldı.
Centrifuge power restored.
Şimdi Allah gene canavar var da. Abi bu canavarlar da çık çık yukarı çık. Bu sesten hiç hoşlanmadım. B B B nereye gidiyoruz? Buradan böyle. Bu sesten hiç hoşlanmadım. Evet, ben hiç bu sesten hoşlanmadım. Şimdi nereye? Buradan kapıya. Çabuk. Etkinleştir geldi.
Activated.
Aa, gel lan. Oh. Aa, çıkıyoruz mu buradan?
You're doing great, Isaac. Centrifuge and gyros are both one hundred percent and stabilized. Now get out of there and focus on the engine. I don't know how much time we have left.
Zamanım kalmadı mı? Ha. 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 Ee, bu ne abi ya? Oradan çıkmalıyız. Abi bilmiyorum işte. Dur bir yüklensin bakalım ne yapıyoruz. Yalnız o canavarları zar zor buldum, vurdum ya. Böyle
Centrifuge activated. Re-establishing balance with planetary core. Gravity restored. Enter vacuum.
You're doing great, Isaac. Centrifuge and gyros are both one hundred percent and stabilized.
Ha? Ha?
Now get out of there and focus on the engine. I don't know how much time we have left.
Allah. Koş. Döndü dolaşıyor. Koş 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 koş. Ananı avradını, çekil çekil çekil. Nereye gidiyorum? Aç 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 aç.
Exiting vacuum.
La oğlum öldürdünüz ya. Vallahi var ya. Kaydet şunu. Kaydet şunu. Ay anasını ya. Ne biçim bölüm bu ya? Rota düzeltmesi. Hmm, rotayı bu canavarlar neleri neleri bozmuş abi ya. He. Geldiğimiz yere geri dönüyoruz. Bu ne yapacağım? Ne yapacağım? Hangi tuşa basacağım? Hangi tuş? Lan ne yapacağım? Ne yapacağım abi? Ey Allah'ım ya. Hangi tuşa basacağım? Tek tek tekme mi atacağım? Ne yapacağım anlamadım. Bir anda yakaladı, çekiyor beni, bana tuş da vermiyor. E mi space mi basacağım birisine? Aç. Suda bekliyor.
Mermi kalmadı abi. Dur baştan yapacağız. Ha böyle böyle bunun burasına nişan alacakmışız. Gene gittik kardeşim. Gene gittik. Onun orasına nişan alıp ateş edecekmişim. Hey Allah'ım yarabbim ya. Neyse işi çözdük, işi çözdük. Birkaç dakika bakalım. on üç dakika. Sandalye düştü. Oh. Sandalye güzel. Tamam şimdi anladım olayı. Tamam. Mermi bitti abi, ne yapacağım ben şimdi? Mermi yok abi. Ben bu arada keseceğim buraları yani. Bu ne ya? Allah Allah. Hadi. Aa. Ne yapacağım abi ben burada? Kinetiği mi kullanacağım? Bir düzgün dur, düzgün dur. Aa. Bu ne ya? Ha, ölmüyor abi, iki mermi yetmiyor. Ne yapacağız şimdi? Neyse. Ee, bu bölüm böyle olmuş olsun arkadaşlar. Abi mermi yok. Ee, kinetik falan hiçbir şey kullanamıyorum. Ben bu bölüme bakayım. Yani yok abi. Şey yapamıyorum. Neyse. Ee, bu bölümü burada bitiriyoruz arkadaşlar. Ben bunu, e, bunun çözümüne bakayım. Eğer bir şey yoksa hile deneyeceğim. Mermi yok. Yani canavarı indiremiyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Ee, bu haftalık bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Haydi hoşça kalın. Saygılar, sevgiler.